Değerli izleyiciler, Türk dış politikası hep yekpare bir yapı olarak algılanır. Oysa politika üreticilerinin ve uygulayıcılarının dış politikayı uygularken deyim yerinde ise destek güçleri olduğu bir gerçek. Türkiye açısından değerlendirildiğinde bu destek kuvvetler listesinin en üst sıralarında eğitim başlığı geliyor. Bugün stüdyomda ağırladığım misafirimi dinledikten sonra bu tespitin ne kadar doğru olduğunu sizler de anlayacaksınız. Stüdyo konuğumuz Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Metin Doğan. Türkiye'de lisans ve lisansüstü eğitimini, büyük öğrenci projesini ve eğitim işbirliği alanını konuşmak istiyoruz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet, eğitim gerçekten sağlık gibi aslında Türk dış politikasının en önemli destek kuvvetlerinden birisi olarak görülüyor. Bunu size soracağım. Türkiye'nin eğitim işbirliğini, uluslararası öğrenci projelerini, neler kazandığımızı elbette konuşmak istiyoruz. Ama öncelikle Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden başlayalım mı?
Tabii ki.
Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi.
Evet.
Ne zaman kuruldu? Hangi fakülteler şu anda öğrencilere hizmet veriyor? Sayın Rektörüm, rica edebilir miyiz? Biraz bize üniversitenizi en azından bilgi verebilir misiniz üniversiteniz hakkında?
Tabii ki. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi 2010 yılında kuruldu. Ama hizmete başlaması 2011 yılının başında. Ve o yıl biz 4 fakültede öğrenci kabul ettik. Şu anda 11 fakültemiz var. Bunların 9'u aktif. Bir konservatuvar, bir yüksekokul, bir meslek yüksekokulu, 4 enstitü, 11 araştırma merkezimiz mevcut. Ağırlıklı olarak sadece Türkiye'ye yönelik değil, uluslararası öğrencilere de yönelik olarak eğitime başlamış bir üniversite. Hedefimiz öğrencilerin %25'ini uluslararası öğrencilerden kabul eden, %50'sini de lisansüstü öğrencilerden kabul eden bir araştırma üniversitesi olmak.
Efendim yüksek bir hedef.
Evet.
%25'inin uluslararası öğrencilerden teşekkül ettiği bir üniversite gerçekten Türkiye'de bu anlamda söz sahibi bir üniversite anlamına gelecektir.
Tabii, tabii.
Bu hedefin neresindesiniz şu anda?
Şu anda 4 yıl oldu. Şu anda uluslararası öğrenci oranımız %10 ki bu oran Türkiye'de birincidir devlet üniversiteleri arasında. En yakın üniversite herhalde %5-6 oranında bir oran tutturabilmekte. Gelecekte biz bunu %25'e çıkarmayı düşünüyoruz. Şu anki kısıtlamamız ise hem Yükseköğretim Kurumu'nun koymuş olduğu kotalar, yani yabancı <laughs> öğrenci kotaları, hem de fiziki alan eksikliğiyle daha fazla öğrenci kabul edemiyoruz. Aslında yoğun bir başvuru var uluslararası öğrenciler tarafından. Bu yıl yine 200 civarında öğrenci kabul edeceğiz. Toplamda 9000 öğrencimiz var. Bunun 1000 civarı ya da 900 civarı uluslararası öğrencilerden oluşmakta.
Efendim, araştırma merkezleri üniversitenizin en dikkat çeken başlıklarından bir tanesi. Aslında önemli bir noktaya temas ediyorsunuz. Sadece üniversitemiz lisansüstü diploma veren bir kuruluş olmanın ötesinde bir araştırma merkezi gibi çalışan bir yapıya sahip olsun diyorsunuz.
Evet, evet.
Araştırma merkezlerinin bu anlamda katkısı ne olacak?
Şu anda sayıları 11. İki tane daha araştırma merkezimiz yönetmelikleri yayınlandıktan sonra yürürlüğe girecek. 13 araştırma merkezimiz olacak. Mesela Küme Akademisi Araştırma Merkezi var ki bu sanayi kümelenmeleri açısından gerçekten çok önemli. Şu anda iki ana alanda biliyorsunuz Ankara savunma sanayi konusunda ve sağlık alanında Türkiye'deki üretim gücünün büyük bir kısmını kapsamakta.
Evet.
Biz üniversitemiz her iki alanda da kümelenme alanında da başat rolü üstlenmiş durumda. Savunma sanayi ve sağlık kümelenmesi alanında. Yine Sağlık Bilimleri Uygulama Araştırma Merkezimiz var ki bu benim daha önce görev yaptığım Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi yönetici olarak da görev yaptım. Türkiye için yeni bir örnek. Birlikte kullanım dediğimiz ya da afiliye kullanım diye tabir ettiğimiz Sağlık Bakanlığı hastanelerinin üniversiteler tarafından kullanılması. En önemli örneklerinden birisi. Şu anda iki hastane, Ankara'daki iki hastane, birisi Atatürk Hastanesi, birisi Yeni Mahalle Eğitim Araştırma Hastanesi, iki hastaneyi üniversitemiz kullanmakta.
Hı hı.
Bu da kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması açısından çok önem arz etmekte. Yine önümüzdeki dönem içerisinde inşa halinde olan şehir hastaneleri dediğimiz Bilkent'te ve Etlik'te olan iki şehir hastanesiyle de aynı şekilde afili olarak çalışmayı hedeflemekteyiz.
Efendim, tıp fakültenizde eğitim dili İngilizce.
Hem İngilizce hem Türkçe iki programımız var tıp fakültesinde.
Hı hı.
Bunun dışında diğer fakültelerimizde %90'ında %100 İngilizce eğitim veriyoruz. Hukuk Fakültesi %30 İngilizce ki yine devlet üniversiteleri içerisinde tek.
Önemli bir oran.
Şöyle ki öğrenciler bir yıl İngilizce hazırlık aldıktan sonra derslerin %30'unu İngilizce olarak, hatta bizde şu anda oran %40-50'ye doğru yaklaştı.
Hı hı.
İngilizce olarak almakta. Bu da hukuk fakülteleri içerisinde tek, ilk ve tek. Yine Türkiye'deki ilk İngilizce Siyasal Bilgiler Fakültesini kurmuş olduk. Bu yıl öğrencilerimiz 4. sınıfta bu saydığım bütün fakültelerde. Yine İngilizce eğitim veren İşletme Fakültesi. İngilizce eğitim veren yine Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemiz var. Bunun dışında İnsan Toplum Bilimleri Fakültemiz var. Türk Dili, Sosyoloji, Felsefe gibi bölümlerimizin olduğu tarih. Orada da tarih %30, psikoloji %100 İngilizce. Önümüzdeki yıllarda diğer programları da İngilizceye döndürmeye çalışıyoruz.
Bu anlamda eğitim dilinin eğitim
Yani %90 İngilizce eğitim veriyoruz. Tabii bu hem Ankara'da olmamız açısından hem de İngilizce eğitim vermemiz açısından uluslararası öğrenciler açısından bir cazibe merkezi haline gelmiş oldu şimdiden.
çok ciddi bir avantaj sağlayacağı kesin. Uluslararası öğrencilerin Türkiye'de lisans ve lisansüstü eğitim görmesini özellikle Türk dünyası konusunda kaygısı olan herkesin çok önemsediğini düşünüyorum Sayın Rektörüm.
Evet.
Çünkü her zaman söylüyorum, buraya gelip burada eğitim alıp ülkesine geri dönen öğrenciler aslında Türkiye'nin bir anlamda gönüllü elçileri haline geliyorlar.
Evet.
Bu kapsamda sizin üniversitenize olan ilgiyle birlikte değerlendirdiğiniz zaman Türkiye'nin bu öğrencileri ülkesinde eğitim görüp ülkelerine geri göndermeleri sürecine nasıl bakıyorsunuz? Bu bize neler kazandırıyor?
Başlangıçta siz de ifade ettiniz. Hem sağlık alanı hem de eğitim alanı aslında uluslararası ilişkilerde soft power dediğimiz, yani belki diğer ilişkilerin kurulamadığı, biraz serin olduğu zamanlarda bile sıcak ilişkilerin kurulabildiği iki alan.
Gerçekten öyle.
Özellikle bu iki alanda son yıllarda ülkemiz ciddi bir başarı göstermiş durumda. Hem sağlık alanında çok sayıda uluslararası çalışmaya imza atmış durumda. Hem de uluslararası öğrencilerin Türkiye'de eğitim alma oranları son yıllarda hem Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın desteğiyle, hem öğrencilerin kendi çabalarıyla, hem de üniversitelerin kendi çabalarıyla, kendi üniversitelerimizin çabalarıyla büyük oranda artmış durumda. Dünyada sayılı ülkeler arasında girme yolunda hızla ilerlemekte.
Evet.
Tabii bu alanda aslında daha çok mesafe kat etmek gerekiyor. Özellikle uluslararası dil haline gelmiş olan İngilizcenin kullanılması çok önemli. Tabii Türkiye'ye gelen ve İngilizce eğitim alan öğrenciler iki avantajı var. Birincisi, yıl kaybetmeden doğrudan eğitime başlayabiliyor. Türkçe olsa belki bir Türkçe eğitim alacak.
Türkçe öğrenmek için, evet.
Çoğunun İngilizce eğitimi daha önce Türkiye'de olmadığı kadar lise yıllarında bu ülkelerde daha almış olduklarından doğrudan eğitime başlayabilmekteler. Ama geçen zaman içerisinde biz bu öğrencilere hem İngilizce hazırlık eğitimi verirken bir yandan da Türkçe ile ilgili destek eğitimleri veriyoruz. Tabii sonuçta iki dili de öğrenmiş olarak ülkelerine dönüyorlar ve sizin de bahsettiğiniz gibi ülkemizin birer gönüllü elçisi haline gelmiş oluyorlar.
Aslında bu ülkelere gittiğiniz zaman Sayın Rektör, Türkçe konuşmaya başladığı zaman karşınızdaki bir yetkili gerçekten inanılmaz gururunuz okşanıyor ve Türkiye'nin bu faaliyetinin ne kadar yerinde bir faaliyet olduğunu da görebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Sayın Rektör, şunu öğrenmek istiyorum. Türkiye eğitim alanında özellikle Türk dünyası içerisinde bir cazibe merkezi haline geliyor. Bunu açıklıkla görebiliyoruz ama dünya standartlarına baktığımız zaman Türkiye'nin lisans eğitim seviyesi, yüksek lisans eğitim seviyesi dünya sıralamasında nerede? Yani biz kendimizi iyi bir sıralamada görmeli miyiz şu aşamada?
Aslında gelişmiş ülkelerle kıyasladığımızda doktoralı akademisyen oranlarımız henüz yeterli seviyede değil. Ama son yıllarda özellikle yüksek öğretimin yurt çapına yaygınlaştırılmasıyla ilgili projede, sizin de bahsettiğiniz proje kapsamında hemen hemen liseden mezun olan, Türkiye için konuşacak olursak bütün öğrencilere üniversiteye gitme imkanı sağlanmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Ama geçmiş yılların birikiminden gelen ya da özellikle tercih edilen üniversiteler veya tercih edilen bölümler anlamında düşündüğümüzde tabii mutlaka bir rekabet devam edecek. Bunu uluslararası alana yaymak istediğimizde bazı konularda alınması gereken mesafeler var.
Mesafeler var.
Şöyle ki, birincisi tanıtım. Son yıllarda YÖK Study in Turkey adında bir çalışma başlattı. Yani Türkiye'de eğitim görmek isteyen, yüksek eğitim görmek isteyen öğrencilere yönelik bir bilgi portali.
Hı hı.
Bunun dışında akomodasyona yönelik, yani öğrencilerin işte vize işlemlerinin kolaylaştırılması, kalacak yerlerin, üniversitelerin yurt imkanlarının sağlanması, bu konuda üniversitelere, devlet üniversitesi olsa bile biraz daha fazlaca inisiyatif tanınması gerekmekte. Çünkü öğrenciler gerçekten yabancı bir ülkeye gittiğinde zorlanmaktalar. Daha önce bir YÖS sınavı adı altında ve Türkiye'de yapılan bir sınav vardı.
Hı hı.
O zaman öğrenci daha üniversiteye gidip gitmeyeceği belli değilken Türkiye'ye gelip bir sınava girip bu sınavı da kazanıp ondan sonra gidecek öğrenci çok fazla tercih etmek istemiyor.
Korkutucu bir süreçti bu süreç.
Korkutucu bir süreç ve sonu belirsiz bir süreç. Şu andaki süreç ise uzaktan, yani elektronik ortamda başvurular yapılabilmekte. Evet, sizi kabul ettik, buyurun gelin evraklarınızı getirin şeklinde. Bu tabii öğrenci başvuru oranlarını çok fazla arttırdı. Yani hemen hemen Türkiye'nin her tarafındaki üniversitelere uluslararası öğrenci az çok başvurmakta. Tabii biz merkezde olduğumuz için başvurular daha yoğun.
Daha avantajlı bir durum.
Yani bize yaklaşık 200 öğrenci alırken 2000-2500 civarında başvuru olmakta yıllık.
Sayın Rektörüm, nasıl seçiyorsunuz bu 2000 başvurunun içerisinden 200 öğrenciyi?
İşte asıl problem burada. Şimdi daha önce bir YÖS sınavı vardı ve objektif bir değerlendirme vardı. Ama şimdi böyle bir sınav yok. O zaman dosya üzerinden bir değerlendirme yapmak zorundasınız. Bu değerlendirmeyi her zaman çok objektif yapamamaktasınız.
Doğru.
Ya da belli ülkelere, yani mesela şöyle söyleyeyim, bizim Nepal'den öğrencimiz var. Eğer Nepal'den bir öğrenci başvurmuşsa biz onu kabul etmek isteriz.
Çok doğru.
Veya başka hiç öğrencimiz olmayan ya da çok az öğrencimiz olmayan. O yüzden biz kendi içerimizde ülkelere göre belli kotalar ayırmış bulunuyoruz. Hiç başvurmayan ülkede ilk başvuruysa mümkünse onu kabul etmeye çalışıyoruz. Çok başvuru olan ülkelerde de bir sıralama dahilinde, puan sıralaması dahilinde kabul etmeye çalışıyoruz. Ancak %100 objektif bir değerlendirme yapabildiğimizi söylemek her zaman mümkün değil. Bununla ilgili yeni yeni çalışmalar var.
Hı hı.
Uluslararası elektronik sınav sistemleri geliştirilmeye başlandı. KÜNİP adlı Kafkas Üniversiteler Birliği'nin yapmış olduğu bir sınav var. Bu sınavları biz de yapıyoruz. Yani KÜNİP adına kendi üniversitemizde.
Evet.
Bunun dışında üniversitelerin kendi başına yapmış olduğu sınavlar var. Ama bunun herhalde bir tek merkezde toplanıp elektronik ortamda uluslararası öğrencilerin başvurabileceği bir sınav sistemi oluşturmamız gerekiyor.
Bir standart getirmek. Efendim, öğrenciler daha çok, özellikle uluslararası öğrenciler, yurt dışından gelen öğrenciler hangi fakültelere ilgi gösteriyorlar? Özellikle gitmek istedikleri fakülteler, tercih ettikleri fakülteler var mı?
Var tabii. Çünkü gülümsedim. Neden? Çünkü öğrencilerin %80'i tıp fakültesine başvuruyor. Tıp fakültesine gitmek istiyor.
Herkes doktor olmak istiyor Sayın Rektör.
Herkes doktor olmak istiyor. Onun dışında ön planda olan branşlar var. Hukuk fakültesi, Mühendislik fakültesinin bilgisayar mühendisliği, elektronik mühendisliği gibi elektrik elektronik mühendisliği bölümleri. Yine Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde uluslararası ilişkiler. Bizde İşletme Fakültesi'nde uluslararası ticaret ve işletmecilik. Yani dikkat ederseniz uluslararası iş alanı olan ya da iş garantisi olan mesleklere bir yönelim var. En çok tıp fakültesinde zorlanıyor. Çok yoğun bir talep oluyor.
Efendim ben akademik camiada bir üniversitenin rektörü olarak çalıştığınız için sizin şu konudaki fikrinizi de merak ediyorum. Türkiye'de ara eleman bulunamadığı şeklinde eleştiriler var. Herkesin üniversite mezunu olduğu, herkesin üniversitenin 4 yıllık bir üniversiteden mezun olduğu bir sistem içerisinde aslında ara personel bulmakta özellikle alandaki firmaların bu ara personellere çok ihtiyaçları olduğu yönünde eleştiriler var. Sayın Rektör, siz nasıl bakıyorsunuz bu hususa? Herkesin üniversite mezunu olduğu bir sisteme doğru mu gidiyoruz?
Son yıllarda bahsettiğim gibi yüksek öğretimde okullaşma oranı dediğimiz eğitim yaşındaki insanların %80-90'ına varan oranda okullaşma oranımız var. Bu dünya sıralamasında çok ön sıralarda bir oran. Tabi bu da sonuçta sizin bahsettiğiniz gibi bir neticeyi doğurmakta. Burada yapılması gereken, şu anda aslında kısmen de yapılan, özellikle sanayi bölgelerine, organize sanayi bölgelerine yüksek okul kurma hakkı verildi son yıllarda ve hemen hemen bütün organize sanayi bölgeleri ara eleman yetiştirecek kendi yüksek okullarını kurdular.
Evet.
Yalnız üniversiteler açısından baktığımızda Türkiye'de üniversitelerde henüz bir ayrışma yok. Yani genelde 3 tip üniversite vardır. Birincisi bizim de kendimizi tanımladığımız gibi araştırma üniversiteleri. Daha çok araştırmaya yönelik çalışan ve lisans eğitimine önem verdiği kadar lisansüstü eğitime de önem veren üniversiteler.
Hı hı.
İkincisi meslek edindirmeye yönelik eğitim veren, lisans düzeyinde eğitim veren üniversiteler. Üçüncüsü de Sadece meslek eğitimi veren okullar şeklinde. Türkiye'de henüz böyle bir ayrışma yok ama yavaş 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 üniversiteler biraz daha merkezdeki üniversiteler araştırma üniversiteleri şeklinde. Yine kuruluş itibariyle Yüksek Teknoloji Enstitüsü temelinde kurulmuş üniversiteler araştırma üniversiteleri olma şeklinde şekillenmekte. Bu biraz daha oturduğunda aslında bu problemin de çözüleceği gibi bir sonuç ortaya çıkacak. Yüksek okullarla ilgili üniversitelerin yüksek okul kurmaktan imtina etmelerinin sebebi akademik değerlendirmelerde bir oransal değerlendirme yapılmakta. Meslek eğitimi veren okulların işte yayındır, patenttir ve uluslararası derecelendirmeye giren ürünler konusunda biraz zayıf olmaları aslında üniversiteleri de aşağı çekmekte.
Çok doğru.
O yüzden bu sebeple üniversiteler kurmuş oldukları meslek yüksek okullarının başka bir statü altında devam etmesi gibi bir beklenti içerisindeler. Çünkü sıralamada daha üst yerleri işgal etmek istiyorlar.
Çok doğru.
Bu yüzden benim kanaatim belki Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilebilir, belki sanayi kuruluşlarına devredilebilir ama ne olursa olsun mesleki eğitime yönelik, özellikle ön lisans düzeyinde mesleki eğitime yönelik yeni bir organizasyon yapısı kurulması gerekiyor. Bunun dışında meslek liselerine yönelik olarak da daha önce olan katsayı problemi şu anda giderilmiş durumda. Ama halkımızda henüz bu bilinç çok oturmuş değil. Herkes üniversite mezunu olmanın iş sahibi olmakla eşdeğer olduğunu düşünüyor.
Çok doğru.
Ama zaman içerisinde toplum bunu hissedecek. Yani üniversite mezunu olmak her zaman iş sahibi olmak anlamına gelmiyor. İş sahibi olabilmek için mutlaka ekstra yeteneklerin olması gerekiyor. Bunlardan en önemlisi yabancı dil yeteneği, sosyal özellikler, bazı almış olduğu kurslar, mesleki kurslar, stajlar vesaire gibi pek çok özellik aslında iş bulma konusunda daha ön planda. Üniversite mezunu olmak her zaman iş bulmak için yeterli bir kriter değil. Bunu herkesin bir şekilde kabul etmesi gerekiyor.
Sayın Rektör, herkes doktor olmak istiyor dedik ama bu toplumun teknikerlere de ihtiyacı var, ara personellere ihtiyacı var.
İhtiyacı var. Evet, çok ihtiyacı var.
Üstelik iş bulma noktasında da bu meslek erbaplarının aslında ara personellerin de bazen üniversite mezunlarından daha avantajlı olduğu durumlarda söz konusu.
Tabii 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 şu anda öyle. Evet.
Efendim,
Biz bu yıl ilk kez Sağlık Meslek Yüksekokulu kurduk. Bu ara personele yönelik olarak. İlk kez öğrenci alacağız inşallah. Üniversite olarak bu konuda da adımlar atmaya çaba sarf ediyoruz.
Efendim sizin Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile ilgili yaptığınız açıklamaları dinlerken bilginin üretilmesine verilen önem dikkatimi çekti. Yani bilgi üreten bir merkez haline gelmek istiyor. Bu anlamda yüksek lisans yapan ve doktora yapan öğrencilere de ayrı bir önem verdiğiniz gibi algıya sahip oldum.
Evet, evet.
Bu doğru mudur? Herhangi bir desteğiniz var mı bu öğrencilere yönelik?
Evet, şöyle ki şu anda lisansüstü öğrenci oranımız %33.
Yani bu oran da hiçbir üniversitede yok Türkiye'de oransal açıdan baktığınızda. Bu bizim araştırma üniversitesi olarak şekillendiğimizi gösteriyor. Bizim nihai hedefimiz %50'ye ulaştırmak. Yani %25 yabancı uyruklu öğrenci hedeflerken %50 de lisansüstü öğrenci hedefliyoruz. Şu anki oranımız da zaten %33. Herhangi bir programımızı lisans düzeyinde açarken aynı zamanda yüksek lisans ve doktora programını da açmaya çalışıyoruz. Yani böyle eş zamanlı yürüdüğü zaman ancak o zaman bir araştırma üniversitesi olabilirsiniz. Bu konuda da yoğun bir talep almaktayız. Zaten lisans programlarımız Türkiye'de çoğu zaman ilk 5'te puan sıralamasında, en kötü ihtimalle ilk 10'da.
Hı hı.
Lisansüstü olarak da programlarımız hemen hemen %90 yine İngilizce olduğu için çok iyi seviyede öğrencilerin başvurduğu programlar şeklinde ve yoğun bir talep almaktayız.
Bu aynı zamanda uzmanlaşmayı da beraberinde getiriyor her alanda.
Evet.
Uzmanların yetiştiği bir üniversite olmak aslında ve başkentte olmak Yıldırım Beyazıt Üniversitesi için büyük avantaj. Ama ben sizi stüdyomuza konuk etmişken sağlık sektörüyle ilgili birkaç soru da sormak istiyorum Sayın Rektör.
Tabii.
Eğitim Türk dış politikasının en önemli araçlarından, kollarından bir tanesi dedik. Sağlık da öyle. Özellikle sağlık sektörünün, Türkiye'deki sağlık sektörünün Türk dünyasında, Avrasya coğrafyasında ve geri kalan bölgelerde bir cazibe merkezi haline gelmeye başladığını görüyoruz. Bu süreç Türkiye açısından doğru yönetiliyor mu? Nasıl görüyorsunuz?
Evet, bu sağlık alanında da hem Türkiye'ye yönelik hem de uluslararası camiaya yönelik ciddi adımlar atıldı. Zaten son 10 yıldaki sağlık alanındaki gelişmeler dünyada Türkiye'yi örnek gösterilen bir ülke haline getirdi.
Hı hı.
Bu yüzden çok sayıda ülkeden resmi ziyaretler olmakta ve bunun nasıl gerçekleştiğiyle ilgili bilgi alışverişinde bulunulmakta.
Hı hı.
Bununla beraber özellikle ben biraz önce arkadaşlarla sohbet ederken TRT Avaz coğrafyası dedim. Çünkü bizim uluslararası öğrencilerimizin büyük bir kısmı o bölgelerden gelmekte. Buna ilaveten işte Balkanlardan, Avrupa'daki yaşayan Türk vatandaşlarından, Orta Doğu ve Afrika ülkelerinden ağırlıklı olarak gelmekte.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyetleri zaten Balkanlar, Türkiye Cumhuriyetler TRT Avaz'ın zaten yayın alanı.
Evet, yayın alanımız efendim.
Bu bölgelerde çok ciddi hem operasyonel anlamda, yani orada hastane kurulması veya bir felaket olduğunda sağlık ekiplerinin desteğe gitmesi anlamında ciddi çalışmalar olmakta. Mesela ben bir ay önce Özbekistan'a gittim. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyelerimizin TİKA ortaklığında Özbekistan Taşkent'te kemik iliği nakli merkezi kurmuşlardı. Bununla ilgili hem açılış hem de bir uluslararası sempozyum yapıldı ki bu merkez Moskova'dan Seul'a kadar olan Çin'i saymazsak coğrafyadaki tek kemik iliği nakli merkezi. Ve bunu Türkiye'den Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ndeki öğretim üyelerimiz kurmuştu. Bizi de davet ettiler. Bunlar çok önemli şeyler. Yani o coğrafyalar için. Benzer şekilde Filistin'de hastane kurulması, yine Afrika'da benzeri hastane kurulması gibi veya orada sağlık taramaları yapılması çok önemli şeyler. Bunun haricinde sağlık turizmine yönelik olarak da özellikle özel sektörün ön planda olduğu Türkiye'ye ciddi şekilde tedavi olma amacıyla bu coğrafyalardan insanlar gelmekte. Şehir hastanelerinin inşasının tamamlanmasıyla da Türkiye'nin bir sağlık üssü olacağını ben düşünmekteyim.
Efendim bu sağlık turizmi gerçekten turizm kalemleri içerisinde sıralamaya baktığınız zaman gün geçtikçe yükselen bir çizgi sergiliyor. Tanıtımlarla birlikte de anladığım kadarıyla Türkiye bu süreci desteklemeye yönelik faaliyetlerini de arttırmış durumda. Ciddi bir potansiyel olduğu kesin. Peki efendim, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin, sizin üniversitenizin yabancı üniversitelerle teması ne durumdadır? İşbirlikleriniz var mı? Bu üniversitelerle temas halinde misiniz? Nasıl bir öngörünüz var bu ilişkilere ilişkin?
Çok sayıda yabancı üniversite ve yabancı merkezle, uluslararası merkezle işbirliği içerisindeyiz. Bu 150'ye yakın bir üniversite ve merkezle ilişkimiz var. Bunların bir kısmı Erasmus projesi kapsamında uluslararası öğrenci ve öğretim üyesi değişimi ki bu Avrupa Yükseköğretim Alanı diye tabir ettiğimiz Rusya'nın da dahil olduğu Avrupa Birliği üyesi ülkeleri ama üye olmaya aday veya komşu ülkeleri de kapsayan bir program. Ama bu yıl itibarıyla Avrupa Birliği üyesi ya da yükseköğretim alanı dışındaki ülkelere de açıldı. Amerika, deniz aşırı ülkeler, Güney Amerika gibi bu ülkelerle de ilişkimiz var. Bu programın haricinde Türkiye Cumhuriyeti'nin geliştirmiş olduğu, Yükseköğretim Kurumu'nun geliştirmiş olduğu Mevlana programı da benzer şekilde bu ülkelerin dışındaki ülkelerle yapmış olduğumuz ikili anlaşmalar var. Bunun haricinde sadece Yıldırım Beyazıt Üniversitesi olarak yapmış olduğumuz ikili anlaşmalar da var. Toplamda yaklaşık 150 üniversiteye ulaşmış durumda. Yabancı dilde eğitim vermiş olmamızın tabii çok ciddi bir avantajı var. Önümüzdeki dönemde de çift diploma programı, yani ortak diploma programları açmayı düşünüyoruz. Örneğin İngiltere'de Chester Üniversitesi'nde böyle bir anlaşmamız var. Hem mühendislik hem de işletme alanlarında 3 yıl Türkiye'de, 1 yılda İngiltere'de okuyarak ortak diploma programı açmayı düşünüyoruz. Yine Florida International University ile de ekonomi alanında bir lisansüstü ortak diploma programımız mevcut.
Esenboğa bölgesindeki Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Külliyesi tamamlandıktan sonra da fiziki alanlar arttığında bu programları da arttırarak öğrencilerin hizmetine sokmayı düşünüyoruz.
Efendim, üniversiteler öğrenciyi alıyorlar, 4 senelik bir eğitim veriyorlar. Ondan sonra diplomalarını verdikten sonra aslında öğrencilerle ilişkileri kesilmiyorlar. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden mezun olan öğrencilerinin iş hayatına katılma oranları ile ilgili bir çalışmanız var mı? Yani takip ediyor musunuz öğrencileri daha sonrasında?
Ediyoruz. Şöyle ki ilk mezunlarımızı biz bu yıl verdik. Hemşirelik bölümünde Türkçe olduğu için 4 yılda mezun oldular.
Hı hı.
Diğer programlarımız İngilizce olduğu için henüz bu yıl 4. sınıftalar. Ve şöyle bir enteresan hadise yaşadım. Öğrencilerimiz mezun olduklarının ertesi günü bizim diplomamızı verin diye kapımıza geldiler. Neden diye sorduk. Dediler ki biz işe başlayacağız ama diplomamız Sağlık Bakanlığı'ndan tescil edilmesi gerekiyor. Başlayamıyoruz. Bir an önce verin ki bizi bekliyorlar. Tasdik ettirip işe başlamak istiyoruz diye.
Her üniversiteye nasip olmayan bir şey olduğunun altını çizerim Sayın Rektörüm.
Ya inşallah. Teşekkür ederim.
Önemli bir başarı.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Hem üniversitenizi tanımış olduk hem Türkiye'de lisans, lisansüstü eğitim ve dünya standartları hakkında bilgimiz olmuş oldu. Sağ olunuz efendim, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Dünya Bülteni'ne ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde biz bölgemizde ve dünyada yaşanan gelişmeleri değerlendirmek üzere yine TRT Avaz ekranlarında olacağız. Sizleri de bekliyoruz. O zaman dek hoşçakalın.